Şimdi beyler, bu zamana kadar siz beni her türlü konudan buraya heyecanlı heyecanlı çağırdınız. Dediniz ki işte bak şöyle bir şey var, böyle bir konu var, bilmem ne var, bayılacaksın, edeceksin, çıldıracaksın, osuracaksın, takla atacaksın.
Evet. <chuckles>
Böyle şeyler söylediniz, doğru mu?
Doğru.
Çok doğru.
Evet.
Tamam. Şimdi peki ben bugün buraya hepinizi aynı anda neden çağırmış olabilirim?
Neden?
Neden çağırdın merak ediyoruz biz de.
Neden abi?
<chuckles> Ne oldu acaba?
Abi bak, tahmin etmenize imkan yok, öyle söyleyeyim. Hatta şöyle söyleyeyim. Şu anda siz ne olduğunu bilseniz ve ben size bunu söyleseydim şey derdiniz, imkansız. Hani imkansız gözüyle bakardınız buna.
Ne ki abi?
Ya. Yani derdin ki böyle bir şey olamaz.
Ne bu abi?
Oyunda mı bir şey mi?
Kardeşim ben imkansızı başardım. Oyunda bir şey, evet. İmkansızı başardım. Şu anda benim hesapta tüm P U B G Mobile kitlesinin imkansız diyeceği bir şey var.
İmkansızı.
Oha, o kadar mı yani?
Evet.
<chuckles> Ne abi o?
Biz her şeyi yaptık ki.
Yani
Ne oldu abi söyle artık.
Ha, biz her şeyi yaptık bu arada.
Abi biz her şeyi yaptık bu hesapta.
Evet.
Ne olabilir yani?
beş yüz hesap, bin destansı oldu hesap.
tamam, asla alamayacağım bir şey aldım. Bak imkansız. Biz hatta şöyle söyleyeyim.
Asla alamayacağım bir şey.
Biz şu bunun için bak bunun için biz başka hesaplar alıp video çekiyorduk.
Bape. <chuckles> Bape.
Yok. <laughs> Onu nasıl yapayım oğlum?
Nasıl yok?
Set
<chuckles>
Yani be, bir
gelmedi ki abi.
Abi asla asla alamayacağım.
şey bak size, a, tamam şunu söyleyebilirim. Manevi olarak Bape'den daha değerli bu arada.
Bape'ten daha değerli.
Evet, manevi olarak.
Allah Allah.
Eski çerçeve. Onu nasıl alacaksın ki gerçi?
Nasıl olacak abi bu?
Yok, benim bu arada çer bak çerçeve dedin, iyi hatırlattın. Benim çerçevem çok çirkin. Niçin bu çerçeveyi kullanıyorum ben bilmiyorum.
<chuckles> Harbiden
Sen bayağıdır bunu kullanıyorum.
Ben bu çerçeveyi değiştireceğim.
hesapta çok güzel çerçeveler var.
Ben bu çerçeveyi değiştireceğim.
Nereden değiştirdin?
Çerçeve mi aldı acaba?
Nereden?
Bir anda çerçeve değiştirmeye girdi ya.
Hayır, hayır ya, hayır, hayır. A- aklıma getirdiniz. Çerçeveyle ilgili bir konu değil kral. Yani siz zaten şimdi göreceksiniz, tamam mı?
Ha, tamam.
Orası ayrı mesele. Bu arada izleyenler de tam olarak şu anda görecek az sonra. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Çok heyecanlıyım çünkü mesaj kutumda öyle bir şey gördüm ki bak kafayı yiyeceksiniz dostlar. Benim bu benim bunu <laughs> evet bak, benim bunu Benim bunu çok sevdiğimi eski izleyicilerim bilir çünkü biz birkaç e, hesaba girip bunu göstermiştik ve şu an
Oha, başlık attı. <laughs>
Ne?
bende <laughs> bende var. Ya çok mutluyum. Gerçekten görünce çok mutlu oldum. Bunun nasıl yaşandığını da biliyorum. Anlatacağım size de ama like'larınız önemli dostlar. Birer like atmayı unutmayın. Mutluluğumu sizlerle paylaşıyorum şu anda, öyle söyleyeyim. Ve ekiple. Beyler tahmininiz yoksa gösteriyorum.
Ne aldı bu adam ya?
Yok abi
Abi hedef bilemiyoruz
Her şeyi
Duramayacağım çünkü.
göster.
ki.
Abi
söyledik yani.
Başka bir şey yok yani.
sabah erken saatlerde oyuna girip mesaj kutumda böyle bir şey gördüm ya. Kafayı yiyorum.
Sabah geldi bize.
Kafayı yiyorum bak bu sabah. Bilmiyorum yani bu arada bu sabah gelmemiş. Ama ben bu sabah gördüm.
Bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Senin nasıl bir mesaj kutun var abi?
Senin nasıl bir mesaj kutun var?
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Detone detone oldu.
Al doğru.
Ya bu nasıl mesaj kutusu?
Ya arkadaşlar şu an var ya biz biz çok garip bir saat.
Adamın mesaj kutusundan.
Ben bütün ekibi toplayacaktım da buraya. Yani herkese göstermek istiyorum ben bunu.
<chuckles> Ne abi o?
Ben bunu
Özel bir set mi abi?
<chuckles>
abi herkese sergilemek istiyorum. Neyse ki video atacağım, anladın mı? Ben bunu sergilemek istiyorum abi. Hazır mısınız? Gösteriyorum.
Özel bir set kesin
Hazırız abi.
Arkadaşlar lütfen birer like atmayı unutmayın bu mutlu günümde.
ya.
Çok şaşıracaksınız siz de bak. Bana ne gelmiş abi. İyi bakın şimdi.
Aa, fenomen olmuşsun abi.
Bekle. Şu an burada bir şey anlamıyorsunuz değil mi?
Ne bu?
Şu an burada böyle tıklayınca bir şey anlamıyorsunuz.
Yo.
Tamam. Tabii tipinden de bir şey anlamıyorsunuz muhtemelen.
İşte ödülün. Yo.
Tamam. Üze- Üzerine tıklayayım mı?
İşte ödülün mutlu yıllar. Mutlu oyunlar.
Tıkla.
Tıkla abi. Profesyonel spor oyuncusu mu?
Oo!
<laughs> Ya ne alaka?
Süresine bak. Kaç günlük geldiğine bak.
yüz seksen gün.
Yarım yıllık gelmiş.
Oha.
Ne alaka ya?
Allah.
<chuckles> Ya sen niye e-sporcu ünvanı aldın?
Abi P U B G Mobile profesyonel e-spor oyuncusu ünvanı var dostlar.
<chuckles>
Bunu bilenler bilir. Yalnızca e-spor oyuncularına gider dostlar bu. Sebebi de gerçekten e-spor oyuncu olmalarıdır. Ve biz bunun için daha önce birkaç e-sporcunun hesabında video çekmiştik. Şu ünvanın güzel, ünvanın güzelliği için. Ve şu anda benim hesabımda bu ünvanı.
Sende niye var bu?
Bakın al diyorum. Bakın şimdi bak şaka şaka gibi bak, yemin ederim üzerimde şu anda öyle yazacak abi, inanabiliyor musun buna? Bu ne oğlum, bu ne?
Niye peki? Sebep?
Bak bu ne, bu ne?
<laughs>
Abi bunu paylaşsana.
Bu ne? Bu ne?
<unintelligible>
<laughs> Evet.
Abi biz sana şimdi fiyat belirlememiz lazım.
Evet, şimdi sana ne kadar vereceğiz abi?
Nasıl olacak? Bonservisi ne kadar? <chuckles>
Herkese açık atacağım şu anda. Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Yani bunun bunun durum alanına
Durum alanına gönder de.
Nasıl oluyor ya?
gönderme diyeceğim.
Aha bak soldan.
Ha, bunun
Bu adam hem kulüp sahibi hem oyuncu.
Arkadaşlar bunun nasıl yaşandığını ben biliyorum. Bunu bu arada bir yayında anlatmıştım ama şöyle ki her yani şu an bu videoyu izleyen herkes o yayını izlemediğinden dolayı bilmiyorlar. Ben bunun bu arada şey geleceğini bilmiyordum bak bunu yaparken, onu söyleyeyim. Bunun geleceğini bilmiyordum.
<unintelligible>
<laughs> Bak şöyle bir lobide nasıl durduğuna bir bakalım mı acil? Acil acil acil. Nerede lan ünvanım?
Nerede abi hani?
Niye niye görünmüyor?
Ünvanı yok abi. <chuckles>
Heh bak.
O o.
Ha geldi. <laughs> Profesyonel e-spor oyuncusu.
Abi çok iyi değil mi abi? Şuna bir zoom ya.
Oha bayağı iyi bu arada.
Abi çok iyi duruyor bak harbiden ya. <laughs>
Söyleyeceğim.
Profesyonel e-spor oyuncusu.
Şimdi biz oyun gireceğiz ya.
He.
Uçağını açsana. Uçakta yazacak bu.
Ha gözükecek orada.
Of.
<chuckles>
Abi o değil, Emre ilk defa böyle bir şey görecekler.
İnsanlar korkar bize rushlamaya. Evet.
Abi Kara Esports lider. Üstte de şey yazıyor. Profesyonel e-spor oyuncusu. İnanılmaz. Arkadaşlar bu çok özel bir an bak. Şöyle söyleyeyim. Bu çok özel bir an. Muhtemelen bir kere göreceğimiz bir an. O yüzden like'larınız çok önemli. Like'lar atın. Ve ben şimdi bunun nasıl yaşandığını size anlatayım dostlar. Şimdi bildiğiniz gibi dostlar biz Ocak ayında ortalama dokuz ay geçmiş bir e-spor Ocak'ta açmadık. Ocak'ta karar verdik. Mart'ta açtık galiba. Ortalama altı ay geçmiş dostlar. Bir e-spor kulübü kurduk yine. Kara Esports diye. Ve dört tane oyuncumuz var dostlar <laughs> bildiğiniz gibi. Gireceğimiz ilk offline turnuvada P M S L öncesi bize P U B G Mobile yetkilileri ulaştı. Dediler ki şartlarımız gereği beş oyuncunuz olması lazım. Yani bir yedek olması lazım dediler. Biz de dostlar bu şartı bilmediğimizden ve turnuvaya o, o zaman bir hafta kaldığından dolayı dedik ki ne yapacağız? Herkes bir arada oturdu. Dedik ki hani biz şu anda ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Herkes böyle kara kara düşünürken kulübün bünyesindeki herkes işte yönetimdeki dostlar, tamam. Ve ben bir anda dedim ki beni yazın. <laughs>
<chuckles>
Herkes şok.
<chuckles>
Herkes şok. Kara Esports yönetim şok böyle, tamam mı böyle. Herkes birbirine bakıyor.
Salak salak konuşma lan!
Şeyler falan da, oyuncular falan da birbirine bakıyor. Ne olacak şimdi falan, ne alaka falan. Ben kafamı salladım. Evet.
Geliyorum.
Beni yazın dedim. <laughs> Sonra da olsa dediler ki işte nasıl olacak hani harbiden diyelim ki Allah korusun da hani Lewis'in gitti mesela parmağı kırıldı, işte Sion'un kolu kırıldı Allah korusun. Nasıl oynayacaksın? Ben dedim ki oynayacağım. Yani ne yapalım, yapacak bir şey yok. Oynayacağım.
Oyuncağım var. <chuckles>
Ha, oynayacağım dedim. Ciddi ciddi gittik dostlar. <laughs> Tencent'in vermiş olduğu o evrağa beşinci oyuncu olarak beni yazdık. Bayağı böyle kimlik bilgilerim, işte adım, soyadım, kimlik bilgilerim, işte hesabımın I D numarası falan, hatta P M S L için bize ayrı hesap falan verilmişti. E-sporcular böyle offline'da ayrı hesaptan oynuyor işte skin set falan bir şeyler olmasın diye. O dönem bittikten sonra da benim dostlar hesabıma o zaman e-sporcu olarak göründüğüm için, gerçekten e-spor oyuncu olarak oyuncusu olarak yazıldığım için şu anda Tencent'in kayıtlarında ben e-sporculuk bir ara yapmışım olarak görünüyor. Bana bu ünvan gelmiş. Ben bu arada bunu yaparken o sıra yani kriz durumunu bir an önce sonuçlandırmak için söyledim. Bu ünvan geleceğini tahmin bile etmezdim dostlar, öyle söyleyeyim. Ama tabii bu da buna sonuç vesile olmuş oldu. Çok iyi oldu bence. Uçağımı açacağım. Ha.
Abi
Altında profesyonel espor oyuncusu yazıyor mu?
Bir dahakine e-sporcu olmayı düşünüyorum da benim de I D'yi
Oğlum.
ben de abi. Biz ikimiz düşünüyoruz seninle.
Yedek, yedek oyuncu olarak değil mi? Royal Pass bilgilerimi açtım şu anda.
Yedek oyuncu oynarım abi.
Oğlum adam profesyonel espor oyuncusu.
Diğeri zaten önemli değil.
Sen daha mı biliyorsun?
Oğlum profesyonel espor oyuncusun lan, bana bir şey diyeyim mi? Bana fikir verme. Bak ben fikir almam, fikir veririm.
Aa, özür dilerim.
Ben şu an bütün silah skinlerimi de en iyisi gireceğim.
Vural abi.
Ha, efendim. <laughs>
Mesela sen şimdi e-sporcusun ya.
Evet şu anda ben e-sporcuyum. Soruları alayım. Arkadaşlar yorumlara soruları yazabilirsiniz.
Senin rolün ne
E-sporcuyum şu an.
<laughs>
Vural abi.
He.
Senin rolün ne olurdu merak ettim mesela.
Ee, ben iyi bir I G L olurdum bence. Benden Fragger çıkmazdı. Tamam mı? Benden support da çıkmazdı ama ben üzerinde durduğum iyi bir I G L olacağıma inanıyorum.
Tamam. Ha, peki bizim takıma versen abi tek tek mesela I G L'likte hani başkasına da verebilirsin. Sırayla Bulut abi, Luzi'ye ve bana ne verirdin?
Tamam. Bulut support, siz ikiniz Fragger direkt net.
O zaman bu o mantıklı oynayalım.
O hiç düşünmedi
O mantıkta mı
Sen bizi
ama.
oynayalım?
yönet.
<chuckles> Hiç düşünmedi ama.
Evet.
<laughs>
<chuckles>
Hatta bir şey yapalım. Sen e-sporcusun ya.
Evet ben e-sporcuyum şu anda.
Sen bir moda atla. Biz üçümüz diğer moda atlayalım.
Ben şu anda e-sporcuyum.
Evet, ben e-sporcu.
Ben şu anda e-sporcuyum kardeşim. Soruları alayım, evet e-sporcuyum. Var mı
Duydun mu abi?
Hangi takımda?
röportaj yapmak isteyen?
Şey, duydun mu?
Dur. Ben gidip kuzucuya göstereceğim, dur. Bir dakika. <laughs> Bekle.
<laughs> Herkese gösterecek şimdi ya.
Bekle şimdi, bekle.
<chuckles>
Alo.
Alo abi bu ne?
<chuckles>
Gördün mü kuzucuk ne olduğunu?
Abi profesyonel spor.
<chuckles>
Ya nasıl aldım ama bu mükemmel ünvanı? Sadece e-sporcularda var.
Abi çok güzel, çok güzel. Sana yakışıyor. Sana yakışıyor.
Ya, ya inşallah sana da alacağız kardeşim ileride.
İnşallah P U B G Mobile sesimi duy.
<laughs> Sesimi, sesini duyamıyoruz üzerindeki şeyden galiba. Yüzünü kapattığın için sesin pürüzlü geliyor. Neyse kuzucuk, bunu göstermeye geldim.
Evet.
Ben kaçıyorum.
Bay bay.
<laughs> Hadi öptüm canım benim, bay bay. Of başka kime hava atabilirim ya? Al Sezer gel buraya. Gel buraya bir kabul et. Kabul et, acil acil acil. Acil kabul. En iyi oyuncu niye yazıyor Sezer'in yanında? Oğlum böyle şeyler sadece bende
Kendi
Hesabına girip
yazacak.
kendi
yazmış abi.
Kendi yazmış.
yazmış. <chuckles>
Alo. <laughs> Alo.
Efendim?
<laughs> Üstün fenomen ha. Amatör.
Üstün fenomen buyurun benim.
Ee, ünvanıma bak adamım.
Ünvan, Oha!
<laughs>
Abi sen ne ara e-sporcu oldun lan?
Nasıl ünvan ama?
Abi çok iyi bu arada he. Bana versene.
Sezer, bu yanlışlıkla yaşandı biliyor musun?
Nasıl oldu abi?
Hatırlıyor musun? Bir yayında anlatmıştım. P M S için demişlerdi ki kulübünüzde en az beş oyuncu olması lazım. Bizim de o sıra turnuva üç gün mü dört gün mü ne kaldığı için ben dedim ya hani ayarlayamazdık, kendimi yazdırdım diye.
Evet. Evet evet.
Ondan dolayı gelmiş. <laughs> Evet.
Sana mı vermişler? <laughs> Abi keşke beni de yazsaydın.
<laughs> Of. İşte şimdi bizimkiler de diyor ki her turnuvada sıradan diyor bizden biri yedek yazıp ve bütün bu ünvanı hepimize alalım diyor.
<laughs> Çok mantıklı abi vallahi.
Anasını satayım, şey kulüp kurduk, ünvan kasıyoruz ekibi anasını satayım. Neyse hava atmaya geldim, hadi öpüyorum, bay bay gidiyorum ben.
Abi tamam abi görüşürüz abi.
<laughs> Ee, amatör sen üstün veremem, bir şey git lan buradan.
<laughs>
<laughs> Başka kime hava atarım ya? Başka, aa Makaron Lobby'de ne oluyor? Beş kişi oradaki herkese hava atıyorum.
Oraya gidip hava atacağım.
Oradaki herkese hava atma fırsatım var şu an.
<laughs>
Alo.
Ya da Delo mu?
Alo.
Alo.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Aa Vural abi.
İyi abi.
Me
İyi sen nasılsın abi?
İyi Allah'a sen nasılsın?
İyiyim kardeşim. Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Sağ ol.
Aa, abi yayındaydık da bize kuzucuk var sandık ya.
Evet.
Yok yok ben varım. Hava atmaya geldim, gideceğim hemen.
Neyin havası abi?
Ünvanı için ünvanım var abi.
İsmimin, ismimin altına bak. İsmimin altına bak.
Profesyonel e-spor oyuncusu.
Abi biraz geç vermişler
Nasıl ya?
Kardeşim ben size bu zamana kadar hep diyorum ki ben çok iyi bir oyuncuyum, bana inanmıyorsunuz.
Evet abi. Abi maç sonu C E O mu girdi yoksa şey mi girdi? Lewis mi girdi? Poison abi mi girdi?
Abicim ne alakası var? Benim sürekli oynayışımın çok iyi olduğum istatistiklere yansıdığından dolayı Tencent bunu vermiş.
<laughs>
<laughs> İnanmıyor musun?
Allah Allah abi nasıl alınıyor bu?
Alamazsın ki. Benim gibi profesyonel bir oyuncu olman lazım alabilmek için.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şimdi hazır e-spor konusu açılmışken bak chat'teki kardeşlerimiz soruyorlar e-spor akademiye nasıl girebiliriz diye.
Ha. E-spor Akademi'ye girmek için aynen kardeşim yapmanız gereken ne biliyor musunuz?
Ben açıkladım ama
Oyun içi güzel sahneleri, çünkü bizim hani sizin kayıtlarınızı seyretmemiz lazım ya. Oyun içi güzel sahnelerinizi TikTok hesabınıza atarken Kara Akademi yazacaksınız. Biz o hashtag üzerinden takip edeceğiz.
herkes duymuştur. Ben bunu bilmiyordum bu arada abi. Sadece şey diyordum hani Kare Sports'un Instagram kanalına yönlendiriyordum herkesi üç dört gündür falan.
<laughs> Olsun olsun. Orada da zaten bilgi yazdığı için oradan görmüştür bu sen.
Yok.
Abi başka kime hava atabilirim ya? Hava atacak adam kalmadı ya. Neyse arkadaşlar, gerisinin havasını da zaten videodan atıyorum. Ben artık profesyonel bir e-sporcu olduğum için direkt oyuna girmeliyim. Lobide ancak bu kadar durabilirim ben. Bu arada benim sürem bu kadar beyler max. İyi.
Oynamak mısın?
Şunu mu takmalıyım? Ha, bunu takayım. Tabii mesela bizim şeyimiz var sözleşmelerimizde. Lobide durma süremiz var. Ben şu anda onu doldurdum. Şu anda artık oyuna girmem lazım benim hızlıca. Of ya, günde sekiz, sekiz tane scrim'e girmeliyim. <laughs> Aç hemen bu oyunu aç. Video çektikten sonra sekiz tane scrim'e katılacağım. Hadi beyler hızlı kuralım. Sonra sekiz tane scrim var arkadaşlar akşama kadar. Dediğim gibi sözleşmemiz gereği benim <laughs> sabah uyanıp akşama kadar scrim'e girmem gerekiyor. Anlarsınız yani e-sporculuk falan. O yüzden like'ları basmayı unutmayın. <laughs> Bir şimdi oyuna geçelim. Let's go.
O neydi?
Gel sen gel benim. Lütfen gel gel.
Ne oldu?
Gel lan.
Ne oldu abi?
Aha Vural Üzül gel lan.
Size tümü açık mı?
Yok.
Of ne güzel duruyor uçağım.
Evet. Bir bağırıyor.
Ya Vural Üzül kim bu oğlum?
Ne oluyor ya tümünde?
Alo.
Alo.
Beni mi sordun kardeşim kim diye?
Evet abi, Vural abi.
Abi.
Vural abi. Abi.
Bak üstümde ne yazıyor? Üstüme bak, üstüme. Üst, üstüme <laughs> üstüme bak. Kimse e-spor oyuncusu olduğumu umursamadı. Niye? Vural Üzül kim be oğlum falan diyordu çocuk.
<laughs>
Allah Allah, sözleşmem gereği bana böyle şeyler de- diyemezler bu arada.
Lan var abi sözleşme.
Abi sen şimdi bayıldığın an gidebilirsin ha.
Evet bu arada <laughs> şu an te- tehlike oldu bu yanda arkadaşlar. Uçağı biz normalde hep kapatırız. Çünkü sıkıntı yaşıyoruz. Şu anda bu video özelinde açtık. Bakalım neler yaşayacağız.
Kötü şeyler yaşayacağız ya.
Hemen silah alabilirsem çok iyi olur. Mutant bir silah değildir.
Mesela e-sporcular bütün silahlarla oynar.
Sus sus, önümde adam var. İnce.
Of. E-sporcular ince görür. Burada var yine.
Evet biliyorum.
Abi burada A F K var.
A F K var orada.
A F K var.
Ciddi misin?
A F K.
A F K e-sporcular A F K'yı hemen vurur. İçeride beyler. Tamam bir dakika, bombadayım.
Aa üstü olabilir. Çok tehlikeli bura.
Hep üstteler.
Gel benimle.
Geldim. Gidiyorum.
İki burası. Bir daha var.
Can abi ikisinde.
Bravo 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 bravo.
O da az.
Öldü öldü, bayıldı.
Ha bayılmış, bayılmış o.
Vural abi, Vural abi dur abi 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 bir dakika, selamünaleyküm
Ne oluyor? Ha sen.
Alo alo, aleykümselam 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 kardeşim.
abi. Abi alo.
Sen sen ünvanı oğlum ünvanım oğlum laf atarken ünvanımı görmüyor musun?
Vural abi. Nasılsın abi?
Profesyonel e-sporcu yazıyordu.
<laughs>
O da yirmi
Dışarıda giren var.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun abi?
Konuşamıyor.
Ben laf atmadım ama.
Sağ ol abi.
Lafı ben atmadım.
Fatih.
Abi adam geldi, adam geldi, adam.
YouTube'da mısın abi? İlk kez YouTube'da çıkacağım.
Adam gelmiş, adam gelmiş. E-sporcuyum dur. Vurmam lazım.
Tamam gel.
E-sporcuyum bekle.
İzliyorum seni zaten ya abi.
Canımsın kardeşim, öpüyorum seni.
Seni izliyorum abi.
Öpüyorum.
Sıkıntı yok ya.
Allah'a emanet ol. Maç sonuna kalın. Çektim mi bombayı? Arkaya dikkat edin siz. Bak arkadan ben yiyorum, gördün mü?
Baygın.
Biliyorum. E-sporcu olduğum için hissettim orayı. Bekle, orada üçüncü şahıs yapıyor muhtemelen.
Yasak buradan şuraya.
Of.
Çıktım. Nerede lan?
Üst katta abi, yardım lazım.
Geldim.
Üstteyiz. Ha burada. Bayıldı. Başka var mı? Yok.
Lan Levni öyle üstü deyince buranın bir üstü daha var sandım ha.
Ben de öyle sandım.
<laughs> Siz alttaydınız ya abi en son.
<laughs> Oha ne oluyor?
O sağdakine çok vurdum da şu baygın mı?
Baygın.
Bilmiyorum. O ne? Şu merdiven. Burada.
Nasıl yemiyor ya?
Şurası vurdu beni.
Sana bir bravo. Aa bir tane daha, bir tane daha.
Oh.
C cam için.
Vuramıyorum. Boş lan orası.
Adamlar altta.
Vurdum abi burayı.
Alttalar mı?
Evet altta atlamışlar abi. Şurada abi galiba. Evet bana açlıyor.
Orada.
Bravo. Arkadaşlar botları ben vuruyorum çünkü sözleşmemizde K D şartı var. Benim K D'min belli bir düzeyde olması gerekiyor.
Kaç kare lazım abi?
Abi en az kulüp diyor ki en az diyor yedi buçuk olsun diyor.
Şu an kaç kilim var abi?
Mesela şey şarkısı o yüzden yapıldı. yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi.
E-sporcular için.
Şu anda dört var bende.
dört. Tamam abi senin kili sekiz yapıyoruz, bırakıyoruz.
Ya benim bu maçı... Hayır ama. Adam bu arada burada bir yerde adam pusuyor ya üstte. Fark ettin mi onu Luzi?
Çatıda takılmış abi adam.
Takılmış mı? <chuckles>
İnemiyor ki. <laughs> Emoji yapayım adama var ya.
Nerede takılmış
Nerede?
<laughs>
ya?
Watch out!
Bak evet abi bak yukarıya bak sonra.
O ne o ne?
<laughs>
<laughs> İleride bir ya bot taklidi ya bot.
Aha. Ses var. Aa, zıplıyor abi. Aa az önce vurduğun adam abi.
Location.
Sağda bir tane de oğlum şu an hiçbir şey yapamayız ki daha oyunun başı.
Marked a location.
Şurada abi bot.
Lan benim hassasiyet ne?
Görüyor musun abi? Aa öldü.
Marked a location.
Tam şuradaydı.
Bir dakika arkadaşlar, hassasiyetim farklı. Aha. Tamam. Jonathan V R mı?
Senin baygını çekti.
Yalan.
Oha.
Vallahi.
Ya bot mal mısın oğlum? Niye benim baygını çekiyorsun ya? Ben M dördü alayım abi. A U G'da bir sıkıntı var arkadaşlar bende.
Mesela esporcular artık A U G kullanıyor ama.
Bende bir sıkıntı var ya, ben güncellememişim kendimi e-sporcu olarak.
Şartlarda yazmıyor mu abi o A U G kullanmak zorunda falan?
Yok, sözleşmede istediğimiz silah oynayabiliriz biz.
He.
Sözleşmemize göre.
Peki başka böyle zorlu neler var abi?
P M S'li geçme şartımız var. Geçmezsek takım sahibimiz ağzımıza sıçacakmış.
<laughs>
Ha, bu galiba bir gönderme abi.
<laughs>
Önde buggy var.
Takım sahibimiz ağzımıza sıçacak.
Durdu.
Nerede?
Nerede durdu?
Nerede durdu?
Solunda hemen.
Ha şurada.
Marked a location.
Buggy'nin yanında yattı. O da e-sporcu galiba.
Yine ne yaptın?
Öyle bir yattı ki.
Baygın o.
Niye öyle bir şey yaptı ya?
Durdu ve buggy'nin yanında yattı. E-sporcular yatıyor yani iki tekerlek arasında.
E-sporcu çaktırmayın.
Ha.
Bu, bu lobide gizli e-sporcular var beyler. Benimle girdiğiniz için. Gizli e-sporcularla eşleşiyorsunuz.
Çatı var Toki.
Havan.
Aa, havan topu at sen buradan.
Biraz geri at. Aşağı gidiyor attığın havan topu. Çatıya gitmiyor.
Allah kahretsin. Hassasiyet çok kötü bunun.
Hala çatıda ya şurada. Bak şuraya atman lazım.
Marked a location.
Bir tane alt katta.
Of
Ha orada mı?
Aa yandı lan biri.
içine soktun.
Yaktım birini.
Canı bir kaldı abi. Senin alev öldü direkt.
Şurada bir tanesi tam şurada.
Marked a location.
Şuraya bomba var mı? Çıkartmıyorum şu an. Bak şuraya.
Marked a location.
Luze.
Atıyorum.
Yok abi ama.
Atıyorum ben.
Baydım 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 gel.
Oh!
Oho.
Oo! <laughs> Hayır ismi bak ismi bak ismi bak.
<laughs>
Cenab-ı ölü zaman.
Tam oğlum. <laughs> Bir şey diyeceğim. Tam şeye oldu yani.
Cenabet diyeceğim.
<laughs> O kadar uygun ki ismi, o kadar uygun ki yaşanılan olay.
Bu ya
Öyle bir isim yapıyor lan.
<laughs> Kafasına
Havan topu
bunu istiyorum ya.
kafasına hava topu yiyor ama ismi şey Cenabet Betül.
uçurdu böyle.
<laughs>
Abi hep bunu istemişimdir ya. Bir de kill bana geldi.
Yalnız var ya niye uğradıklarını
Kim nasıl sana geldi?
Aa konuşuyor.
şaşırdılar ha.
dört ve dört değilse gelin diye.
dört ve dört V S mi?
<laughs>
Ulan mermi atamadınız lan. Sakin olun lan.
Havanla öldürdüm havanla.
Havan topu geldi.
Hayatınızda böyle operasyon yediniz mi? Bütün girişlerinizi kapattık. Ben o şey şu çatıdan inemesinler diye Levni ben burayı yaktım kapıyı.
Marked an enemy's death crate. I got supplies.
Çatıdan isteseler de inemiyorlardı, anladın mı?
Ama havanları yolladım çok iyiydi ya.
Demir rahat rahat bombalıyordu orada. Şu çatıya attın ya sen. Buralar Molotof'u yere atmıştı. Molotof düştü, adam da düştü. Sen öyle bir hasar vurmuş ki havan topu.
Aa bana sıkıyorlar.
O ne?
O, o ne?
Ha direktman bayıldı.
Kaldırma.
Araba geliyor, araba.
Kaldırma mı?
Marked a
dört kişilik Toros. dört
Araba geliyor.
location.
kişilik Toros.
Ha durdu burada.
Evet evet.
Aa yan Tokyo'ya mı geçti? Yan Tokyo.
Ki.
Yo buraya.
Biri buraya geldi.
Oraya mı geldin? Ha, pardon. Geleceğim.
Bravo.
Bomba var.
Bir baygın. Altta sağda.
Abi önümde biri. Canı yok.
Nerede?
Canı yok. İçeride abi önümde. Tam, tam önümde. Dışarı çıktı.
Baygın bu.
Biri kendini kaldırıyordu, sesini duydum.
Evet doğru. Luzi senin baygın galiba.
Abi öldü ya.
Vurdum vurdum.
Aa o ne?
Nerede?
Araba araba araba. Araba.
Araba mı geliyor?
Tepeye aldı. Havan topu yiyeceğiz. Allah
Burada mı?
Hangi tepe ya?
kahretsin.
Benim de avantopu var.
Burada araba gördüm abi.
Benim de avantopu çekiyor.
Yok ya abi ya keşke olsun.
Yok mu?
Aa şurada.
Aa, arabayla gidiyor yine.
Ah arka. Kaldırma. Burada.
Kaldırma en az üç. Headshot yedi benden. Şu.
Oynayalım mı oraya?
Bunun diğer kankileri... Heh.
O adam hala ağaçta mı abi?
Evet.
Muhtemelen evet. Şu da headshot yedi.
Ağacı açılayım mı?
Alayım mı onu?
Bu da headshot. Olur olur, al al. Al abicim.
Şurada da var bir tane. Eve girdiler, geri gittiler.
Aa ağaç çıktı koşuyor. Ağaç çıktı koşuyor oraya doğru.
Şu an duymuyorum abi. Araba hareket ediyor da.
Çıkıyorlar. Şuraya doğru çıkıyorlar.
Çıkıyorlar galiba.
Gidiyorlar şurada. Aa atladı orada adam.
Diğerleri nerede? Bir tane inmiş vardı levne.
Başka vurdum abi. Sola doğru kaçanı vurdum da. Aa. Hop.
Aynen işte bunu diyorum.
Vural abi sende bir şey eksik.
P doksan mı var la?
Hayır pompalı.
<laughs> P doksan arıyormuş bu arada.
Ha. <laughs> Ya haritada birinde P doksan var görüyorum solda, ismi Arıza.
Niye oynamıyorsun abi?
Bir türlü denk getiremedik, öldürsek de ben alsam diye bakıyorum.
P doksan'ı mı istiyorsun?
E adam
<laughs>
<laughs>
<laughs> valla birisi onu kesti de ya da işte şey diye bakıyorum işte biz kessek de P doksan'ını alsam diye bakıyorum. Galiba o adam bizi kesecek beyler, haberiniz olsun, kesemedik çünkü bir türlü. Bir türlü denk gelmiyoruz. Adam sabahtan beri P doksan oynuyor.
Nasıl P doksan istediğini belli etti hemen.
<laughs> Vallahi adamda P doksan var abi.
P doksan mı var?
Mermisi.
Kuzucuk yine dün hesabıma girdiği için drive-by atamadım az önce.
Yok.
Tuş ayarlarım bozulmuş. Drive-by atsaydım orada en az üç baygınım vardı arkadaşlar. Bastım bastım atmadı.
Abi yönetmen lazım bizi şu an. Nereye gidelim? Nerede kalalım? Ne yapalım?
Kardeşim şu anda herkes çok dikkatli olsun.
Aa sol.
Aa adam var.
Nerede?
Kaldırma galiba.
<laughs>
Kaldırma.
Sol. Şurası oynuyor bak.
Tamam, tamam taktiğimiz şu.
Şu evleri oynadı.
Çok dikkatli olun. <laughs> Aa görüyorum lan.
Bu kadar mı? <laughs> Tamam abi.
Dur bakayım.
Kaldırmayı tutan var ha. Aa şey atıyor oraya.
Dikkatli olun.
Dur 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 dur.
Ona havan atıyor oraya.
Mermilerini harcamasın.
Dur dur dur.
Ne bileyim abi.
Şşş. Korkutma korkutma korkutma. İçeri mi girdi lan bu? İçeri girdi.
Yoktu galiba abi. Çatıda galiba.
Ne oldu oldu?
Kaldırıyorum kendime.
Kaldırabiliyor musun?
Kaldırıyorum.
Hmm, dur bakayım. Çok güzel bomba attım patlarsa. Ah. Ya benim bombam niye birmiş ya?
Aa arka.
Ya arkam geldi. Bulut abi vurman lazım.
Vuramıyorum. Ben de açıkta kaldım.
Vural abi şu an sisin içindeyim. Bana
Sizin içindesin de
Ben de
sis atarsan
şey de var.
açıkta kaldım ya.
sığınırım sana.
Buradalar.
Bu bina da var oğlum.
Bana kim sıkıyor ya?
Arka.
Arka arka.
Sağdalar.
Yapma böyle evini.
Abi arka sıkınca ölen gibi oluyor ya.
Oğlum beni niye tek bıraktınız?
Bir anda geldi arkadan adamlar ya.
Bu ev iki abi bu arada. Öndeki ev. Üç katlı olan.
Burada iki takım var.
Evet abi.
Evet abi. Arkada da bir takım.
Şşş, ölü taklidi yapıyorum. Lan beni nasıl görüyorsun? Şşş, bekle. Ben şuradan uzayacağım. Görmeyin beni. Oha, beni nasıl görüyor bu? Göstermedim ki.
Bu seni nasıl görüyor lan? <chuckles>
Ne?
Benim bug'ından olabilir abi.
Arkadaşlar e-sporcuyuz diye tek bıraktılar bizi ya.
<chuckles>
Bu nedir be kardeşim? Takımın e-sporcusu oldum nasıl ortaya çıktı ya? Hey. Bu ona nasıl kalkan açıyor ya ölmeden?
Ölü biri vardır orada.
Hmm. Benim yer değiştirmem lazım beyler. E-sporcular sürekli yer değiştirirler.
<chuckles>
Ananız.
Ne oldu?
Oha.
Yakıt mı bitti?
Evet.
Of, o- oraya geçsen şu an var ya.
Lan bana kim sıkıyor? Bana kim V S S'te beni vurdu?
V S S'i kim atıyor ya?
Yes.
Lan ne alakası var?
Yerde yatıyor. Nerede yatıyor?
Ne alakası
Nerede
Yerde yatıyor.
var?
atıyor ya?
Adamları inanılmaz arkada arkalamışım.
<chuckles>
Nerede bu?
Nerede yatıyor abi?
Bak adamları nasıl arkaladım.
Baksana abi.
Bak hepsi önümde bak.
Evet evet.
Ekran...
Hepsinin arkasındasın sen. O nerede yatıyor ya?
Nerede oğlum bu? Bak bak şunların hepsini vuracaktım. Allah kahretsin gerçekten.
Nerede yatıyor ya?
Abi görünmüyor da V S S olduğu için. Oha direkteymiş, Allah
Oha!
Oha!
kahretmesin ya.
Ya. <chuckles>
Abi o kadar güzel bir konum aldım ki.
Bak bak.
Denizci otuz üç kaptan.
İnanılmaz.
Denizci kaptan ağzımıza sıçtın kaptan.
Bak nasıl izliyormuş seni. <chuckles>
Oo, sıkmıyor abi. Şurada ben dayanamam bu arada.
Oha, adamın yaptığına bak ya. <laughs>
<chuckles>
Ya o ön tarafa neler yapacağım var ya, işkence olacağım onlara biliyor musun? Bak onları oyundan soğutacağım bu arada, öyle bir konum aldım.
Ya almıştın sen maçı bu arada.
Allah kahretsin. Her neyse arkadaşlar, e-sporcuysanız böyle maalesef fokus atılıyor size.
<chuckles>
Yani zor iş ya e-sporculuk. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.